Neredesin? Kapıdayım Gaffur. Hangi kapı? Dış kapı. Sacit gelmiş. Kankam ya. Dostum. İyi geceler demek için gelmiş. Dertli bu aralar biraz. <laughs> Ben de çok iyi bir dinleyiciyim tabi. Sen filmin sonunu kaçırdın ama. Ah. Katil kim çıktı biliyor musun? Polisin yardımcısı. Ya Gaffur ya. Yeni plazmanın neden cinayet filmleri izliyoruz ki? Ben romantik komedi falan seviyorum ama. Ben cinayet filmleri seviyorum. Bana parlak fikirler veriyor. Parlak fikirler? He. Aa. İleride restore metre olursan mı? Kanka bak, bir cinayette sanığı tanırsan tam süper olacak. Bak, filmde polis memuru tüm herkesi tanıyordu. Ama Gaffur, biz bu konuları kapattık. Niye baştan baştan açıyorsun ki bu konuları? Anlamıyorum ki seni ben ya. Hem sana dedikodu vereyim mi? Dedikodu? He. Sen de karı gibi dedikodu seviyorsun ya. Allah seni kahretmesin. Sacit Bey bir kızla yemeğe gitmiş. Akşam kız bunu dehlemiş. Ne? Tekmelemiş yani. Sacit de kankam benim, kankam Sacit. Sacit de gelmiş bana derdini anlatıyor. Çok iyi dert dinliyorum ya ben. He. Sacit Bey bir çökmüş bir çökmüş. Böyle avurtları çatlamış neredeyse. Ben sabah gördüm aynıydı. Sen de bir ağız tadıyla dedikodu yaptırmıyorsun ama. Sen de hani beğenmiyorum. Gaffur bu nasıl bir şey? Bunu ben elimle alamam vallahi.